Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları yeni bir videomuzda sizlerle beraber tekrar yayın programımıza haftalık kapanışların gelmesiyle devam ediyoruz. Şimdi konumuz önümüzdeki haftanın kısa bir yol haritasını yine tekrar çıkartmak üzerine olacak. Şişe cam fabrikamız karşınızda kırk dokuz iki yüz fiyatında kapanışı gerçekleştirdik haftalık bazda. Kapanış biliyorsunuz ki hedef değerimizdeydi. Hep ne anlattık bugüne kadar? kırk altı kırk altı beş yüzün üstünde kaldığımız için şirkette kırk sekiz sekiz yüz kırk dokuz beş yüz yani elliye kadar potansiyel göreceğiz. Oraya gideceğiz. Önümüz açık. Teknik temel piyasa destekliyor. Oraya vurmalı diye anlatmaktaydık. Beni de yanıltmamış oldu. Yükseliş bekliyoruz. üç Mayıs'tan beri de dipte diye anlatıyorum. E, dönmeli. Aldın aldın en ucuz fiyatlar diye otuz beşten beri anlatıyorum. otuz beş otuz altı dipte döndü. İkili dip yapıldı. Pozitif uyumsuzluğu vardı, döndü. Şirkette önce kırk dört üç yüz kırk beş yedi yüz ardından elli bekliyorduk. Önce hedef bire, şimdi ise hedef ikiye gelerek yaklaşık olarak baktığımızda iki buçuk aylık süreçte yüzde otuz yedi primi yakalamış olduk. Ama hızlı ama yavaş, kişiden kişiye tabii hareketler ve, ve verdiği potansiyel getiri değişiklik gösterir. Kimine yeterli gelebilir, kimine yetersiz de gelebilir. Orası tartışılacak olan mesele ve kişiden kişiye değişiklik gösterebilen bir meseledir. Ama baktığımızda sonuçta tekniğin, beklentimizin ikili diple birlikte anlattığımız artık dip diye ifade ettiğimiz fiyata ulaştı. Yani beni, bizi, tekniği, e, beni de yatırımcısına yanıltmamış oldu değil mi? Ama hızlı ama yavaş. Dediğim gibi bir şekilde hedefe geldik mi geldik. Şimdi bundan sonrası önemli. Bugüne kadar nasıl size anlattım bu şirket otuz beş otuz altı dip İkili dip yapıyor, pozitif uyumsuzluğu var, dönecek. Şirketin uzun vadeli artık eski fiyatlara dönüşünü bekleyeceğiz sevgili dostlar diye anlattıysak A planı bitti sevgili dostlar. Artık tamamen büyük planımız tamamlanmış oldu. Bundan sonraki konu artık B planına geçmek. Haberiniz olsun. Yani yeni bir boyuta geçeceğiz. Nasıl ki bize otuz beş otuz altı yaklaşık yüzde otuz yedilik bir prim getirmeyi başardıysa biz, biz bu A planı başarıyla kapatmayı başardıysak şimdi bundan sonra B planına geçeceğiz. B planı ise bundan sonraki süreçte kırk dokuz kırk düzeltiyorum. kırk sekiz sekiz yüzün altına inmeden kırk dokuz beş yüz ellilerin üzerine yerleşmek artık üzerine olacaktır. Bütün odak noktamız bundan sonraki süreçte orasıdır. Artık yeni bir boyuta geçiyoruz. Bunları temizliyorum. Bunlarla artık işimiz kalmadı. Şirketimiz tarafında bunları da temizliyorum. Takip ettiğimiz trend desteğimiz orta vadeli bundan sonraki süreçte kırk üçtür. Kısa vadeli trend desteğimiz ise takip edeceğimiz kırk altı üç yüzün altına inmeyen her zaman kırk yedi fiyatlarının üstünde kapatan bir şişecamdır. Bunların üstünde kapattığımız kaldığımız müddetçe önümüz hedefe doğru gelecekti. Geldik. Artık savaş başlayacak. Bu burada artık mesele büyük mücadele, B planı mücadelesi, yani şirketin yukarı yönlü artık Fibo hedeflerine doğru bir ilerleyişim mücadelesi olacak. Yani yaklaşık olarak bu da bizlere elli dört beş yüz elli beş, elli sekiz, elli sekiz dört yüz, altmış, altmışların üstünde çok daha iyi fiyatlar anlamına gelecektir diye düşündüğümüzü anlatacağımızı aktaracağız. Bu rakam çok önemli. Artık olay burada dönecek. Haberiniz olsun. kırk sekiz sekiz yüzün altına inmeyen, elliyi kıran geçen bir şişe. Orta vadeli, kısa vadeli fiyatlar belli. A planı tamam, yüzde otuz yedi yakaladık. Bundan sonrasını yakalamaya artık odaklanacağız. Beklentiyi aşıp yeni hedeflere doğru bir yol almalı. Artık konu bu olacak. Hedefe geldi. üç ay bitti. otuz beşten beri hedefler tamam. Artık aşmaya odaklıyız. Bundan sonra konu bu. Buraya kadar her şey. Bundan sonra bekleyeceğiz artık. kırk sekiz sekiz yüz elli hedefine geldiğine göre hedefi aşar mı aşamaz mı? Bunları izleyeceğiz. Altta kırk altı üç yüz kırk yedinin altına inmedikçe savaş, mücadele devam ederek hep bunları kırmakla uğraşacağını ifade edeceğiz. Aselsan'ımız aynı şey burada da geçerli. Aynısı. Yani burada da beni yanıltmadı. kırk dokuzdan beri özellikle ben burada yükseliş bekliyorum biliyorsunuz ki. Yani şirket tabii ki otuz sekize kırklara kadar indi ama özellikle benim yükseliş beklentim sizlere asıl momentumun kırk dokuzlu fiyatlardan gelmesi üzerineydi. kırk dokuzların üzerine yerleştikten sonra önce hedef bir elli altı elli yedi majör nokta, elli altı elli yedi kırılır ise orta vadeli bantta artık tobo kırılacak. Bu da bize altmış altmış dört yetmişe taşıyacaktır sevgili dostlar diye anlatmıştık. Beni yanıltmadı. Yatırımcısını da tekniğimizi de yanıltmadı. kırk dokuzdan beri önümüz açık, geri yalnızca gitmek kalıyor diye ifade ettiğimiz Aselsan'ımız yaklaşık yüzde kırk beş prim yaparak yaklaşık iki aylık bir süreçte hedefimize o da şişe cam fabrikası gibi tam nokta aynı anda ulaştılar. Gayet de güzel oldu. Şimdi bundan sonra temiz bir güncelleme yapmak istiyorum sizler için. Yeni bir yol haritası çıkartacağız. Çünkü konu dediğim gibi kapandı benim için. kırk dokuzdan beri ben bu fiyatı bekliyordum. Hedef geldi. yetmiş liraya ulaştık. Bu şirkette bu beklentimiz tamamlandığına göre bundan sonra yeni bir beklentiye değil mi girmemiz gerekecek. Ee, öncelikle şirket tarafında baktığımızda burada e, Daha önce de aktardığımız noktayı değiştirmeyeceğiz. kırk dokuz lira elli lira aralığı bu şirketin uzun vadeli dip noktası olduğunu öncelikle unutmamalısınız. Bu şirket bu nokta uzun vadeli fiyatı. Orta vadeli fiyatı şirketin önümüzdeki on yedi Temmuz tarihi itibariyle izleyeceğimiz fiyat elli beş elli altı aralığı olmaya devam edecek. Bu noktaların üzerinde olmaya devam ediyoruz. Bunların da hala şirketimiz üzerinde. Bunların altına inmemeli. Gayet güzel üzerinde. Yine kısa vadede izleyeceğimiz diğer bir fiyatlama ise tahtamızın her zaman altmış lira bundan sonra fiyatı olacak. altmışın üstünde kapatalım. altmış ikili fiyatların üzerinde tutunmaya devam edelime odaklanacağız. Evet, elli altı elli yedi destek var ama ben artık elli altı elli yedi değil de altmış altmış ikiye özellikle odaklanacağım. altmışın altına inmesin. altmış ikinin üstü kapatsın. Artık yeni bir boyuta çünkü geçeceğiz. Biraz daha değişiklik yapmamız lazım. Bu noktayı birlikte takip ediyor olacağız. Uzun vade, orta vade, kısa vadeli fiyatlar bunlar olacak. Bunların üstünü kapattığımız kaldığımız müddetçe şişe cam fabrik, e, Aselsan'ımızda aynı şişe, şişe cam fabrikamızda olduğu gibi artık B planına geçiş için majör noktayı kırmaya odaklanacağız. Majör noktayı kırmak demek de artık B planı. A planı nasıl ki tamamlandı, konu kapandı. E, baktığımızda yüzde kırk beşlik bir prim hareketiyle hareketler kırk dokuzdan nasıl ki yetmişe beklentimiz gerçekleşerek yüzde kırk beş prim yapıldıysa değil mi? A planı tamamlandı. Hedef geldi. Bundan sonra konu yeni hedeflerimize doğru gider mi sorusuna cevaplar arayacağız. B planı artık başlatıyoruz sevgili dostlar. Ee, umarız ki bugüne kadar beni nasıl yanıltmadıysa, sizi yanıltmadıysa, kırk dokuzdan bu yana kadar yetmişe geldiyse, ama bazı zamanlar düştü, kimi gün çıktı, bazen sabrımızı zorladı. Ee, ama sonuçta etti edere geldi farkındaysanız. O yüzden dediğim gibi bir şekilde ama hızlı ama yavaş ulaştık mı? Ulaştık. Konu kapandı. Bundan sonra B planı odaklıyız. Gelelim buraya şimdi. Bundan sonra konu altmış yedinin altında kalmadan yetmişli fiyatlar yerleşmek. Tekrar söylüyorum. altmış yedili fiyatların altında kalmadan yetmişlere yerleşmek üzerine artık odaklanacağız. Bu olduğu müddetçe bilin ki artık ben B planına geçeriz. Nasıl ki kırk dokuz yetmiş getirdiyse şimdi gelelim ana meseleye. Şirket tarafında artık yükselişler görebileceğimizi seksen seksen iki, seksen sekiz, seksen dokuz aralığı, daha sonra da yüz artık anlatmaya ben başlarım. Haberiniz olsun. B plan devreye alınır. yüz dediğiniz fiyat da çok da öyle özel bir fiyat. E, baktığımızda anlamına e, dediğim gibi ilk başlarda gelebilir. Psikolojik manada önemli ciddi fiyatlama olarak karşımıza çıkabilir. Ama burası illa yüzlü fiyatlar gelecek anlamına gelmiyor. Daha önce de aktardım. Ancak altmış yedinin altına inmez yetmişli fiyatları kırarsak önce seksen seksen iki, daha sonra seksen sekiz doksan, daha sonra yüz lira. Hani hangisi e, dediğim gibi illa yüz gelecek diye bir şey yok ama önü açılmaya başlayacak. Ondan sonra bakarsın hep e, hedefi izlersin. Sonra artık B planı dahilinde hep yukarı yönlü eğilimler beklersin diye anlatacağımızı aktarabiliriz. Olay bu şekilde, bilginize.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve isteklerinize cevaplar aramaya bugün de devam yine sizlerle birlikte ettik. Videomuzun şimdi devamında e, iki bin yirmi üç yılı ile birlikte oluşturmuş olduğumuz yeni yılın yeni üyelik sistemi katıl butonu ile ortaya çıkartmış olduğumuz sizden gelen geri bildirimler dahilinde e, özel ayrıcalıklar, özel içerikler, özel videolar, özel yayınlarımız biliyorsunuz ki var. Bunlarla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler, bu özel içeriklerimize ulaşmak isteyenler, e, her gün sabah, öğlen, akşam, hafta içi, hafta sonu paylaşmış olduğumuz yayınlarımıza yine ulaşmak isteyenler için de dediğim gibi bir katıl butonu ayrıcalıkları getirmiştik iki bin yirmi üç yılı ile sizden gelen istekler üzerine. Şimdi isteyenler, bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzu devam ettirebilirler. Yaklaşık iki dakika boyunca biraz bundan yine bahsedeceğiz. Detaylı bilgi almak isteyenler videomuzun açıklama kısmındaki yorumlar kısmından da bunları öğrenebilirler diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek yine dileğiyle hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.